Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki şey yapacağız. Birincisinde arkadaşlar resim yapacağız. İkincisinde size ne yapacağım sürpriz olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi iki şey yapacağız. Bir oyun gibi düşünebilirsiniz. Bir tane oyun içinde 100.000 tane oyun var gibi düşünebilirsiniz. Roblox gibi. İşte bu video içinde de iki şey yapacağız. Evet arkadaşlar, o zaman hazırsak girelim. Birazcık beklememiz lazım çünkü babamın telefonuna çekilip tabletimin şarjı da. Evet.
Fotoğrafını çekmiştik bakalım.
Güzel. Dur, dur, dur.
Tabii.
Kağıdım nerede? Ha, oradaydı. Boş gitmişim. <laughs> Neyse. Kağıdımızı kalemimizi alalım. Ve gidelim. Babamın telefonundan çektiğim için durdurmak yok. O yüzden birazcık uzun sürebilir video. Özür dilerim gerçekten. Evet, odama geldik. <laughs> Dağınık olduğuna bakmayın. Zaten hep böyle. Neyse. Nerede yapacağımı belirlemeye çalışıyorum, sanırım buldum. Sandalyemin üstünde yapacağım, evet. Arkadaşlar bir yere kamerayı sabitlemem lazım ama nereye? Yastığa sabitlesem bakayım. Yok, görünmüyor. Kağıdın görünmesi lazım. O zaman elimle tutmak zorunda kalacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi çiziyorum. Bu arada gerçek hayatta gözümle bakıyorum. Yani kameradan bakmıyorum şu an. Çünkü kameradan baksam yani olur. Çizemem yani. Rastgele bir şey çiziyorum şu an. Kalple yıldız çizdim. Bunları ne yapsam diye düşünüyorum şu an. Aklıma bir şey geldi. Ay dur bir saniye. Şöyle gözü kapalı çizdim. Ben hep insanlara veya kalpleri böyle insan yapmak isterken böyle hep gözleri kapalı yapıyorum. Artık göz yapmıyorum. Gözü kapalı yapıyorum. Neden ben de bilmiyorum yani, öyle hoşuma gidiyor. İki at kuyruğu yapacağım bunun saçına. Ay çok tatlı oldu. Ama onu maviye boğarsam bir anlamı kalmaz çünkü tokası mavi. Bubbles gibi. Bu Bubbles'a benzedi. Powerpuff Girls'teki. Ayaklarına sakın gülmeyin. <laughs> Ayağına bakar mısınız? Ayaklarına sakın gülmeyin ama.
Bu arada sakız sesi gelebilir. Özür dilerim. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim diyecektim. Özür dilerim dedim. Neyse. Videonun komik olmasına çalışacağım. Çünkü ben de diğer kanallar gibi komik bir kanal olmak istiyorum yani. Gerçek hayatta da komiyim ama yani videoda da komik olmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar babamın ve annemin Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Yani Instagram hesabını vermeyeyim ben size. Bir saniye, kes buraları kes. Öf. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. 12 like'ım var. Neden diye soruyorum. Çünkü ailemde 12 kişi varmış sanırım. Bilmiyorum. 13 kişi de olabilir çünkü nenem. Nenemin telefonu yok. Nenem hasta bir de yani. Nenem bu aralar çok hasta. Neyse. Bilmediğimiz bir kişiden konuşmuyoruz. Evet. Devam ediyorum. Bu resim gitgide böyle geçeceği için ben birazcık sizi bekletmek zorundayım. Yani. Ayağını sakın gülmeyin yine. Ben ayaklarını böyle yapabiliyorum. Ne yapayım? Ama gerçek hayatta böyle yapmıyorum tabii. Gerçek hayattaki resmim de Ay pardon. Gerçek hayattaki resmimi nasıl yapıyorum istiyorsanız yukarıdan like tuşuna, ay aşağıdan like tuşuna basabilirsiniz. Ben o beyazı sonlarda seviyorum. O yüzden siz o beyaz butonu mavi yapmayı unutmayın. Mavi miydi bilmiyorum ama siz bu butonu şuralarda bir yerde olacak. Şöyle kameraya tıklayın videonun altına ve şuralarda bir yerde bir like var. Ona basın. Oraya basarsınız hemen anında video atacağım. Anında demeyeyim de yani like'ları fark ettiğim zaman anında video atacağım, emin olun. Beklemede kalın. Ay. Bu arada arkadaşlar sonbaharda olduğumuz halde çok sıcak havalar yani. Okulda tatile girdi, çok mutluyum yani. Ama ödev var. <laughs> Neyse. Şimdi ne yapayım? Ne yapayım abi ben? Kameradan bakarak da alışmışım ha.
Evet. Şuraya güneş çizelim. Güneşin de yüzünü yapacağım çünkü öyle seviyorum. Ay pardon. Güneş çiz. Cana geleceğine mala gelsin kelimesi aklıma geldi. Evet, bunu da kız yapıyorum. Yap be güzellik be. Tarkan. Tarkan'ı severiz. Tarkan'ı severiz. Tarkan'ı severiz. Woohoo! Bu arada bu videoda yüzümü göstermeyeceğim yani. Şakalar videolarına böyle yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar bak, neden böyle yüzünü bazen göstermiyorsun diye sorabilirsiniz. İlerlerde bak, ilerlerde sadece 3 tane videom var kanalımda. İleride de niye yüzünü göstermiyorsun diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Sebebi şu. Benim bir tane kameram vardı. O kayboldu bir anda. Nerede bilmiyoruz arkadaşlar. En sonunda bulduk ve pili bitikti. Şarjı da takamıyoruz çünkü şarjlar uymuyor sanırım. Bilmiyorum. Yani bu video sürekli anlatmakla geçecek sanırım. Ben resim yapamayacağım. Arkadaşlar birazcık kamerayı elimde tuttuğum için zorlandığım için yani böyle oluyor. Özet geçerdim ama babamın telefonundan yaptığım için birazcık zorlanıyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Bu video resimle sohbetle geçecek. Evet, altında adımı yazdım. Bu bitti. Düz ana gelelim. Odamdan çıkıyoruz. Koşa koşa gideceğim çünkü 9 dakika sürmüş. Sürpriz an geliyor. Dolabımı göstermeyeceğim tabii. Dolap. Benim dolabım değil. Bu benim eski kalemliğim. Şimdiki kalemliğim değil bu arada. Bu benim eski kalemliğim. Çok seviyorum iki üstüydü ama bu çantayla set aldığımız için kalemliği de yanında olduğu için bu kalemliği, bu kalem eksi kalemlik, eksi ya söyleyeyim. Eski kalemliğim olduğu için bunun içinde çok hatıram var. Onu göstereceğim. Ve bunu dayım odasında göstereceğim. Dayım Tarsus'a Mersin'e gitti yani. Mersin'e. Ay niye ben şaşıyorum sürekli. Arkadaşlar ben elimde tutacağım yani. Ya da şöyle aynaya yapabilirim. Merhaba, yüzümü görüyorsunuz şu an. Evet, kalemliğimi açıyorum. Ay, kalemliğimi açıyorum bir saniye. Şöyle bir sabitleyelim. Dizime sabitliyorum kamerayı, umarım görüyorsunuz. Dizime şöyle sabitledim. Evet arkadaşlar, umarım görüyorsunuzdur.
Tada! Evet arkadaşlar, önce bununla başlayacağım. Bu yeni kalemim bu arada. 3. sınıfa geçtim. Bu yeni kalemim. Kalp, en çok kalp şeklini sevdiğim için bu kalemi aldım. Yani kalp şekilli. Baya güzel. Ben bunu kullanacağım ve ilk defa burası siyah bir kalemim oluyor yani. İkinci, birinci sınıftayken de bu ucu siyah kalemden hiç kullanmamıştım. Ama artık kullanacağım. Bu böyleydi. Şunları dışarı çıkarayım da. Şey olmasınlar. Şöyle, şöyle koyuyorum ben. Hemen sabitleyeceğim. Arkadaşlar birazcık dizimi görüyorsunuz. Çok özür dilerim. Ama böyle olmak zorunda. Evet arkadaşlar. Diğer kalemimize Bayan Hello Kitty. Dur algılayabilsin be. Ha. Diğer kalemimiz ise Hello Kitty. Bunun hiçbir ucu yok. Bunu açacakla açıyorsunuz ve ucu beliriyor. İşte böyle bir kalemimiz var. Yine aynı yere koydum. Böyle yedekten bir silgi aldım. Bunun turuncusu var. Kabının mor olanı var. Ben onu okula götürdüm yani. Bu da yedek kaldı burada. Neden bunu da götürmedin diye sorarsanız okulun ilk günü olduğu için yani. Zaten silgi çok büyük. Ben onu kaybetmem, hemen cicik bulurum diye ben de almışım. Bu da yedek olarak kaldı burada yani. O yüzden kalemlerin yanına bunu da koyuyorum. Ve kırmızı kalem. Okulda çok kırmızı kalem kullanmıyoruz diye biliyorum. Arkadaşlar bu arada kamerada kırmızının ucu turuncu gibi görünüyor ama bu kırmızı yani. Babamın ekranı çok açık olduğu için böyle görünüyor. Siz hiç bakmayın algıla. Evet. Böyle bir kalemimiz var. Bunu hiç anlatmayacağım. Bak bunu en son geleceğiz. Bu benim en sevdiğim kalem. Yeni aldım. Arkadaşlar benim eski kalemimde böyle bir yapıştırıcı kalmış. İçini merak ettim. Dur kız. Açtım. Ve hala duruyormuş ama yeşil yerin bakın. Bakar mısınız şuna? Bu yapışkan zaten eskimiş yani. Bakar mısınız? Ah, kapanmıyor kız. Bozuldu. Kapanıyor ha. Tamam. Arkadaşlar bu anları göremeyeceksiniz sanırım. Yok artık çıktı. Neyse ben bunu kapatayım. Ben bunu koyuyorum. Eski. Bu da eski. Bu da kalmış burada. Evet açıyoruz ve bu hiç kullanılmamış bu arada. Bunu okula götürebilirim. İyi. Bunu okula götüreceğim.
Unutmazsam. Bakın cetvel. Benim böyle uzun cetvelim vardı, tamam mı? Yeşil. Aslında bu yeşil değil, sarı. Bu arada sarı gibi. Sarı gibi görünmüyor mu? Sarı gibi görünüyor. Yeşil gibi görünüyor hafiften ama bu sarı. Doğru mu görüyorum? Sarı mı? Bu sarı. Sarı. Arkadaşlar benim uzun bir cetvelim vardı, tamam mı? Böyle dikdörtgen olanından. Ben onu İngilizce dersinde ikinci sınıfta kırmıştım. O yüzden böyle uzun bir defterim olmadı ama neyse. Bu da eski makasım. Bu hiç kesmiyordu, biliyor musunuz? Sadece şurasına kadar getirirsen kesiyordu. Bakın. Bakamıyorsunuz. Şurasına kadar getirirseniz kesiyordu. Ve böyle bir makas. Bakın. Bak burada whiteboard marker beyaz tahtalar içinde diyor ya. Bu kalem artık yazmıyor sanırım. Bakayım. Ay yazıyormuş kız. Elime verdim. Umarım annem babam kızmaz. Çok kolay silindi ya. Bakın. Çok kolay silindi. Ben bunu okula götürebilirim. Çünkü iki tane kalemim var. Ama mavi kalemim de var. Siyah kalem bulursan siyah kalem götüreceğim. Yani umarım unutmazsın da. Evet, başka bir şey yok mu? Yoksa son aşamaya geçelim. Ya bunu görmeyin. Bunu en son göstereceğim. Bu benim en sevdiğim. Evet, bu eskiden kullandım. Aha, siyah buldum. Siyah buldum Ufen'den. Beyaz tahtalar içinde diyor bu da. Bakayım bu. Aa, yazmıyor. Arkadaşlar siyah kalem bulmuşken tam sevinirken beyaz çıkmadı. Üzüldüm, mutsuzum. Çıkmadı çünkü beyaz. Aha da geldik benim sevdiğim taraf. Aa, bismillah. Bir tane bir şey gördüm. Aa, annem eskiden bunu yedek olarak vermişti bana. Bunu okula götüreceğim. Umarım. Son geldik son aşamama. Ay bu. Burada bir tane silgi var. Ama toz kaplamış. Olmaz. Beklediğimiz ana geldik. Ben şunu bir göstermek istiyorum. Kral Şakir'li. Kral Şakir hastası olanlar ben. Evet, bu kalemin işte böyle bir özelliği var. Allah. Kapa. Arkadaşlar ben kör müyüm? Kapağı şuradaymış. Ben hala bunu çıkartmaya çalışıyorum. Önce kapağımı çıkarmaz lazım. Deli misin sen? Evet. Bunu da çıkarttım. Aa, bunun içinde silgi varmış. Ben bunu hiç fark etmedim. Çok güzel. Silgisi de var bu arada. Bakın.
Yeniden uç çıktı. Evet arkadaşlar, böyle bir kalem ve diğerine geçelim. Diğeri de böyle aynı. Aynısı ama benim en sevdiğim o olabilir. Gösteriyorum. Dıdıt dıdıt dıdıt. 17 dakika olmuş kız. Neyse hemen göstereyim, videoyu bitireyim. Arkadaşlar bakın böyle bir başı var. Yani şuradaki kapaktan anladığınız gibi bir baş bu. Ama en sevdiğim renk mor olduğu için içinde de bayağı mor. İçinde de bayağı bir mor var. Umarım siz duymuşsunuz. Cırt etti. İçinde de mor var. Bayağı mor sevdiğim için hastasıyım. Böyle bir kalem. Bunun silgisi yok. Evet yok. Evet. Bunun silgisi yok. Kral Şakir'in silgisinden kullanıyorum. Evet. Bu da böyle bir kalem. Başlığını o kadar çok sevdim ki artık ben bunu bu kadar iyi taşıyacağım. Yani bu kadar iyi bakacağım. Şimdi bunları yerine koyalım. İkinci sınıfımı özledim. İkinci sınıfta dersler bu kadar çok zor değildi. Bakın böyle bir şeyim vardı. Kalemimi sakın anlamıyorum. Ve kapatıyoruz. Ön cebine geçiyoruz. Umarım ön cebini de hızlı gösteriyorum. Ha, ön cebi sanırım boş bunun. Çünkü çok hafif. Ay pardon. Pardon. Şöyle kaldırayım ben. Baya yakın gözüküyor çünkü. Ha, böyle olur. Şimdi ön cebine geliyoruz Elsa yerine. Elsa'nın yerinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Eskiden kullandığım şeyler ben size yeni kullandığım şeyleri göstermek istiyorum. Bunlar eski. Kesinlikle %100 eski bunlar. Bakın. O Barbie'de hiç uç kalmamış. Bakın böyle şeyler var. Bu da eski kalemliğimde. Arkadaşlar 19 dakika olmuş. Hemen videoyu bitirmem lazım. Evet arkadaşlar, burada bitirmeyeceğim. Tabii ki salonda bitireceğim. Değil mi? Çok düzenli ama yani.
Ne oldu ki? Nikah şekeri mi yapıyorsunuz siz?
Şimdi dolabımıza koyalım bunu.
Evet enişte. Küçük de olsa eve bir katkı sağlamak istedim.
Şöyle.
Yani bütün yıl kocamın omuzlarındaydı.
Bitti.
Benim de anne olarak taşın altına elimi sokmam lazımdı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir.
Kızmadım tabii koca iş.
Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu zil yapmayı veya mavi yapmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum.
Ya ben sana nasıl kızarım Hatice'm? Sen benim değerlimsin. Sen ne kadar düşünceli bir annesin.
Hoşçakalın.
Kociş.
Hatice.